Haydi. Hmm. Göster. Osman'ımın mendili samanda sarısı öf öf. Osman'ımın mendili samanda sarısı öf öf. Osman'ıma kıydılar gece yarısı. Osman'ıma kıydılar gece yarısı. Osman'ıma kıyanlar kahpeydi hepsi. Efe. Osman'ıma kıyanlar kahpeydi hepsi. Efe. Osman'ım, Osman'ım, Zeybek Osman. Osman'ıma kıyanlar olsun düşmanım. Osman'ım, Osman'ım, Zeybek Osman. Osman'ıma kıyanlar olsun düşman. Hayda. Hayda. Susuz derelerde güller de biter mi? Öf öf. Susuz derelerde güllerde biter mi? Öf. Osmansız evlerde duman tüter mi? Osmansız evlerde duman tüter mi? Dünya malın neyleyim, Osman'ımı tutar mı? Öf öf. Dünya malın neyleyim, Osman'ımı tutar mı? Öf öf. Açın kapıları, Osman geliyor. Gerneşe gerneşe aslan geliyor. Açın kapıları, Osman geliyor. Gerneşe gerneşe aslan geliyor. Hayır.